Yeni bir araç inceleme videosundan herkese merhabalar. Tekrardan Volkswagen Acarlar'a geldik. Bugün en mantıklı alınabilecek Passat, Passat Business'ı inceleyeceğiz. Bakalım fiyat ne kadar, kampanya fiyatlar ne alemde, araç nasıl bir araç, bu fiyata değer mi? Bunları görelim. İyi seyirler diliyorum. Umarım video hoşunuza gider. Passat Business incelemesine başlayalım. Bu aracı incelemiştik. Ö T V muafiyetindeydi üç ay dört ay öncesine kadar. Fakat muafiyetten çıktı. Bence e, normal şartlarda da alınabilecek en mantıklı Passat. Bu araç business paket, orta paket diye geçiyor aslında. Yani şöyle Impression en baz donanım. Impression'da bayağı boş kalıyor buna karşın. Yani fiyat olarak arasında çok fark yok. Fakat bunda çok daha fazla özellik var. O yüzden Business bana çok daha mantıklı geliyor. Elegance'a daha fazla özellik geliyor. R-Line var bir de. Yani aslında R-Line Elegance'a ek olarak body kit falan, yani çok az fark var. Şimdi Business inceleyelim. Bence en mantıklı Passat diyebilirim fiyatına göre. Şöyle ön park sensörlerini direkt görebiliyoruz. Gözümüze çarpıyor şuralarda. Ondan sonra aşağıdaki şu viraj aydınlatmalı. Yani bunlar hızınız yirmiden düşükse bildiğim kadarıyla soldaki aydınlatmalar yanıyor. Yani şuralar mesela yirmiden aşağıda şurası yandığı zaman burada ne var ne yok görebiliyorsunuz. E, V A G grubunda bu sistem yer alıyor. Yani Seat Leon'da var. E, ondan sonra Skoda Octavia'larda, Superb'lerde var mesela. Passat, e, Volkswagen'lerde de bu özellik var. Yani T-Roc'da var, Golf'te var. Bu özellik bütün araçlarında var neredeyse. Şöyle standart aksesuarlara gelelim. Hepsini size söyleyeyim. E, görme engeli olanlar için tek tek okuyacağım. E, tavsiye edilen anahtar teslim başlangıç fiyatı dört yüz doksan yedi bin T L diyor. Fakat dinleyin, kaçırmayın burayı. Fakat bu fiyatın çok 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 daha altındaki kampanyalı bir fiyatla bu araca sahip olabiliyorsunuz. Güncel fiyatı öğrenmek için bana Instagram üzerinden yazabilirsiniz veyahut direkt bayide arayabilirsiniz. Ama dediğim gibi fiyat şu, bu fiyatın çok daha altındaki, çok çok daha altındaki bir fiyatla bu araca sahip olabiliyorsunuz. Çok güzel bir kampanya var şu anda. Standart aksesuarlara gelecek olursak, Piyano Black orta konsol, anahtarsız çalıştırma sistemi, konfort ön koltuklar, sekiz renkli dokunmatik ekran, e, ekranlı radyo, mobil bağlantı arayüzü App Connect, üç bölgeli tam otomatik klima sistemi, klimatronik, L E D matrix, ön farlar ve dinamik viraj aydınlatması bu araçta yok. Yani şu L E D matrix far bu araçta yok. Elegance paket de var.
E, o onu belirteyim. on yedi inçlik bir jant lastik var bu araçta. E, Impression paketi on altı, Business'ta on yedi, Elegance'da on sekiz, R-Line'da on dokuz inç bizi karşılıyor. Ergo Comfort, e, sürücü koltuğu, Bluetooth'lu mobil bağlantı arayüzü, yokuş kalkış asistanı, Auto Hold. Auto Hold sistemi çok önemli bir özellik. Size aracın içinde hani bundan bahsedeceğim, buna değineceğim. Hız sabitleyici, kumaş koltuk döşemesi, mesela hız sabitleyici Impression Passat'ta maalesef yok. Elektrikli ve ısıtmalı yan aynalar, on yedi inç London alüminyum alaşımlı jantlar, e, park mesafe sensörleri ön arka ve görsel park desteği bu araçta standart olarak bulunuyor. Yakıt ekonomisi emisyon değerinden B almış bir benzine göre gayet iyi. Ön park sensörü, arka park sensörü dediğim gibi mevcut. L E D farlar bu araçta var. L E D matrix yok. Matrix ne işe yarıyor diye soracak olursanız belli bir hızla gittiğiniz zaman sağa veya sola direksiyonu kırdığınız zaman far da sizle beraber viraja bakıyor. Yani sağa sola bakıyor. O özellik dediğim gibi gerçekten çok güzel bir özellik ama Elegance da bizim karşımıza çıkıyor. Şöyle ilerleyelim. on yedi inç jant gerçekten çok güzel duruyor. Impression'daki on altı inç jant biraz sırıtıyor gibi gelebilir fakat on yedi gayet iyi. on sekiz Elegance, on dokuz R-Line, on dokuz bayağı güzel duruyor. Neden bu araç en mantıklı diyorum? Çünkü ya genel olarak baktığınız zaman hani keşke şu olsaydı ya, hani bu fiyat veriyorum keşke şu özellik olsaydı diyeceğiniz bir özellik yok. Ondan sonra şöyle geldiğimiz zaman arka park sensörünü de görebiliyoruz. beş yüz seksen beş litrelik bir bagaj hacmi bizim burada karşımıza çıkıyor. Yani tatile gideceğim, bagaj benim için çok önemli diyorsanız en mantıklı D segmenti araç. Çünkü rakiplerine bakınca beş yüz sekiz var. Böyle bir bagaj sunmuyor. yüz litre aşağısında sunuyor resmen. Ondan sonra bir tek Superb buna rakip olabilir. Zaten aynı marka neredeyse. Superb'in de beş yüz doksan beş litre, o da gerçekten çok iddialı. Yani kocaman bir bagaj var burada. Yani şu arka koltukları yatırıp buraya direkt bir tane kamp, e, şeyi alabilirsiniz. Böyle kamp yatağı alabilirsiniz. Buraya koyabilirsiniz. Kamp falan yapabilirsiniz. Gerçekten çok büyük. Şöyle bagajı kapatalım. Arka koltuğa doğru ilerleyelim. Arka park sensörünü görebiliyorsunuz. Şöyle arka tasarımında size göstereyim. Çok şık. Gerçekten çok şık. Yani şu an mesela, e, bir Passat alacak olsam Passat'ın fiyat performansı diyebilirim business paketi. Şöyle tizi görebiliyoruz. Hoparlör de aşağıda. Yani bu araçta dört hoparlör, dört tiz var. Toplam baktığınız zaman sekiz hoparlör diye gözükebilir internet sitesinde ama sekiz hoparlör değil. dört tiz, dört hoparlör var. sekiz hoparlör olsa çok iyi bir ses sistemi ile karşılaşmazsınız. Tiz olması ses sistemini daha da ön plana çıkarıyor. Şimdi baktığımız zaman buralar yumuşak. Şöyle güzel bir yapı var.
Şurada. Buralar kumaş. Ondan sonra buralar yumuşak. Burada keçe bir yapı var. Bu da gayet güzel. Yani arkada şey olarak, malzeme kalitesi olarak benden geçerli notu aldı diyebilirim. Şimdi arka koltuğa oturdum. Şöyle bir göz var burada. Gayet güzel. Bu araçta üç bölgeli tam otomatik klima var. Yani sol önü ayarlayabiliyorsunuz. Sağ önü ayarlayabiliyorsunuz. Farklı sıcaklığa. Burayı yirmi beşe, burayı yirmi üçe, burayı da yirmiye ayarlayabiliyorsunuz. Yani burada da bir sıcaklık için e, klima yapısı var. Yani buradan da sıcaklık soğuğu ayarlayabiliyorsunuz. Buradan direkt açıp kapatabiliyorsunuz. Şöyle baktığımız zaman şurada şöyle bir göz var. Bu gözü kaldırdığımız zaman burada bir çakmaklık girişimiz var sağda. Solda da U S B C girişimiz var. Artık Volkswagen grubunda U S B C görüyoruz. Yani U S B görmüyoruz. E, bu Skoda'da da Seat'ta da bu şekilde U S B C girişine önem vermişler. Daha da yenilikçi olsun diye. Buradan arka kol dayamayı açabiliyoruz. İki adet içecek için gözümüz var. Ayrıca buradan bagajı da ulaşabiliyoruz. Yani şunu çektiğiniz zaman şöyle kendinize doğru çektiğiniz zaman bagajı da ulaşabileceksiniz. Şöyle bu şekilde buradan bagaja ulaşabiliyorsunuz. Burayı da şöyle kapatalım. Tamamdır. Şimdi yukarıdaki aydınlatmalara baktığımız zaman buralar beyaz renk. Şöyle gözümüz var, buraya giysi asabiliyoruz. Burası bu şekilde. Şöyle ön konsolu da çekeyim buradan. Gayet şık duruyor. Şimdi ön tarafa geçelim. Ön taraftan anlatmaya devam edelim. Şoför koltuğuna doğru geldiğimiz zaman da buralar yumuşak, merkezi kilit sistemimiz burada yer alıyor. Ee, arka cam kilidi, dört cam kontrolü, sağ ayna, sol ayna kontrolü. Bu camlar buğu yapınca, pardon aynalar buğu yapınca buraya alırsanız aynadaki buğuyu önleyecektir. Genel olarak malzemeler yumuşak, kumaş yumuşak, keçe yapı var. Ee, buradan bagajı açabiliyorsunuz ve şunu söylemek istiyorum. Neden Passat Business en mantıklı? Şurası. Passat Business'ı rakiplerinin bir tık daha önüne geçiriyor. Çünkü en baz donanımın sadece bir üst paketi bu. Buradan elektrikli koltuğu ayarlayabiliyorsunuz. Şu an mesela gördüğünüz gibi geliyor. Buradan sırt ayarını yapabiliyorsunuz. Buradan bel desteğini kontrol edebiliyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi şişiyor orası. Bel desteği çok önemli bir şey bu arada. Ee, koltuğun yükseklik, alçaklık ayarını buradan kontrol edebiliyoruz. Ayrıyetten koltuğun ileri geri ayarını da şuradan yapabiliyoruz. Burası da koltuğun ön tarafını yukarı kaldırıyor. Yani ön yani şurasının yukarı aşağı ayarını da şuradan yapabiliyorsunuz. Bu ayar da çok önemli bir ayar aslında. Şu aracın içine oturduğumuz zaman zaten arka koltuk yaşam alanı çok iyiydi. Bu koltuk bayağı gerideymiş. Yani ayağım yetişmiyor şu anda. Buradan far yapılarını kontrol edebiliyoruz. Yani şu şekilde kapalı, bu şekilde açık. Buradan far yapılarını dediğim gibi kontrol edebiliyoruz. F bir kulaklıklar bu araçta yer alıyor.
Ondan sonra hız sabitleme olsun, menüsel işlemler olsun, ses açıp kapatma olsun, şuradaki ayarlar olsun. Onların hepsini direksiyon üstünden kontrol edebiliyoruz. Buralar selektör falan biliyoruz. Buralarda silecek ayarlarımız. Şöyle geldiğimiz zaman buralar yumuşak. Yani genel olarak yumuşak malzemelere önem vermesi Passat'ı rakiplerinin biraz daha önüne geçirmiş diyebilirim. Buradan dörtlüleri açıp kapatabiliyoruz. Ondan sonra şöyle medya panelimizi açalım. Bu şekilde direkt gömülü olması benim çok hoşuma gidiyor. Yani kokpite gömülü olması, konsola gömülü olması medya panelinin benim hoşuma gidiyor. Böyle ayrı olmasını sevmiyorum. Mesela Audi'nin falan medya panelini pek beğenmiyorum. Yani radyoda olmasına rağmen çok iyi bir ses ile karşılaşıyoruz burada. Burada şöyle bir göz var. Ondan sonra anahtarsız çalıştırma özelliğimiz var. Start stop özelliğimiz var. Vitesimiz bu şekilde. Şöyle bakalım. Burada içecek için iki tane göz var. El frenimiz ve auto hold. Şimdi auto hold hakkında konuşmaya başlayalım. Şimdi ben gidiyorum. Kırmızı ışıkta durdum ve auto hold sistemi devrede. Ayağımı frenden çektim. Gaza basmadığım sürece araç hareket etmez. Gerçekten bence çok önemli bir özellik, rakiplerinin önüne geçiriyor diyebilirim. Ve her araçta bence olması gerekiyor bu özellik. Anahtarsız giriş ve çalıştırma burada yer alıyor. Şöyle kol dayamanın gözü bu şekilde. U S B C girişi orada gözümüze çarpıyor. U S B C girişi şurada da var. Onu da ekleyeyim. Kol dayamayı da şöyle ayarlayabiliyorsunuz. İleri geri ayarını da buradan kontrol edebiliyorsunuz. Şu an gerçekten gayet güzel. Şöyle kapattım. Torpidoya da bakalım. Torpidoda soğutma bölümü var. Gerçekten güzel. Şurada solda görebiliyorsunuz. Oradan soğukluğu ayarlayabilirsiniz. Torpido alanı da gayet yeterli. İyi derecede. Yukarıdaki ışıkları buradan açıp kapatabiliyoruz. Şurada gözlük için bir gözümüz var. Ee, buraya, ya beyaz ışık olması gerçekten çok güzel. Klima yapılarını buradan kontrol edebiliyoruz. Yani artık öyle tuşmuş görmüyoruz. Dijitallik ön planda oluyor. Yenilikçilik gayet güzel olmuş bence. Yani burası da bu şekilde. Yavaş yavaş bitirişe doğru geçelim. Bu arada direksiyonun yükseklik, alçaklık ve derinlik ayarını burasıyla kontrol edebiliyoruz. Evet, bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Tekrardan özet geçmek gerekirse L E D farlar, ön arka park sensörü, ondan sonra bagajın beş yüz seksen beş litre olması, koltuğun elektrikli olması, hız sabitleme gibi özelliklerin olması, arka, arka koltukta kol dayama da var. Yani bu özellikler önemli ve bu özelliklerin olması ve fiyatının tekrardan belirteyim. dört yüz doksan yedi bin T L liste fiyatı. Liste fiyatının çok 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 altındaki bir fiyatla bu araca sahip olabilirsiniz. İsterseniz hani güncel net fiyatı öğrenmek için bana Instagram üzerinden de yazabilirsiniz. Veyahut bayide arayabilirsiniz. Çünkü neden Instagram üzerinden yazın diyorum.
Şöyle oluyor. Bu aracın videosunu ben bugün paylaşıyorum fakat bir ay sonra izleyen birisi aynı fiyat ile karşılaşmıyor. O yüzden bayi ve sizin mağduriyet yaşamamanız için ben direkt o gün bana mesela bana bir hafta sonra yazacaksınız. Bana gelen mesaj doğrultusunda ben direkt satış danışmanıyla görüşüyorum. O günkü güncel fiyatı öğrenip size iletiyorum. Yani ben bir ay önceki, iki ay önceki fiyatı size sunmuyorum. O günkü fiyatı size sunuyorum. Bu şekilde. Umarım video dediğim gibi hoşunuza gitmiştir. Passat Business şu anda Volkswagen Acarlar'ın elinde var. Yani satışa sunulacak bir şekilde var. Beklemeden alabilirsiniz. O yüzden direkt Passat Business çekeyim dedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Instagram'dan da Reels atıyoruz. Oradan da hızlı bir şekilde büyüyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.